Değerli iş ve başarı izleyicileri, sizler için sektörün birbirinden öncü isimlerini sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bizler Şırnak merkezdeyiz. Hemen burada ne gibi hizmet ve faaliyetler sürdürülüyor onlardan bahsedecek Metin Bey. Öncelikle Metin Bey'i bir tanıyalım bakalım. Öncelikle Metin Bey kimdir? İzleyicilerimize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii öncelikle Şırnak'a hoş geldiniz. Sizleri görmekten mutlu olduk.
Hoş gördük.
36 yaşındayım. Hizmet sektöründe çalışıyoruz. Babamız esnaftı. Bizler de aynı sektörde, hizmet sektöründe çalışmaya devam ediyoruz yıllardır.
Onun arkasından geliyorsunuz babamızın.
Evet, evet, evet.
Peki kaç yıldan beri bu sektörün içerisindesiniz? Hizmet sektöründe faaliyet gösteriyoruz.
Kendimiz yaklaşık olarak 11-12 yıl oluyor ama öncesini sayarsak baba devrini, yani bu 30 yılı geçiyor. Bu.
Çok uzun bir bilgi birikimi ve tecrübesi var. Menümüzün içeriğinden bahsedebilir miyiz? Hem menümüzün içeriğine değinelim, içeceklerimiz ve yiyeceklerimiz olarak.
Tabii.
Ondan sonra tekrar devam edelim.
Hı hı. Bizim burada ızgara çeşitleri yapıyoruz. Balık çeşitlerimiz var. Ama şu şekilde buranın özel kendine has etleri var. Koyunlar var, keçileri var. Onların da özel tatları oluyor Güneydoğu'ya, Doğu'ya yönelik. Balık da özel bir sosla yapılıyor burada ve gelen her müşteri gerçekten çok beğeniyor.
Bizim gibi gerçekten biz de denemeden gitmeyelim dedik.
Evet. Hı hı. Evet.
Peki içeceklerimizden de böyle bir özel yayık ayranımız da var.
Evet.
Limonatalarımız var, birkaç çeşitimiz var sanırım.
Aha. Yöresel bir limonatamız var. Koyun yoğurdundan ayranımızı yapıyoruz.
Ama asla kokmuyor.
Diğer, evet.
Bunu da söyleyelim değil mi?
Evet.
Asla kokmuyor.
Güzel bir ayran çeşitimiz var. Onun dışında diğer çay çeşitleri, kahve çeşitleriyle hizmet etmeye devam ediyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarımız nelerdir? Hem onları söyleyelim, aktif olarak kullandığımız ki bu güzel lezzetleri izleyicilerimiz de takip ederek sizlere ulaşabilsinler.
Evet.
Lokasyon olarak da neredeyiz? Tam olarak Şırnak merkezde, onu da söyleyelim.
Evet.
Daha kolay bulabilsinler ve ziyaret edebilsinler sizleri.
Instagram hesabımız var. Müşüle Çay Bahçesi diye geçer. Aynı zamanda Google'da yerimiz kayıtlı. Oradan da bize ulaşabilirler. Fotoğrafımızı, mekanımızı ziyaret edebilirler.
Çay bahçesi tarafımızda böyle güzel bir organizasyonlarımız da oluyor. Onları da dile getirelim mi Metin Bey?
Şu şekilde toplu yemekler olabiliyor bazen. Özellikle Ramazan ve benzeri günlerde o tür organizasyonları yapıyoruz. Doğum günleri olabiliyor bazen. Bu şekilde hizmetlerimiz oluyor.
Ve aynı zamanda aslında oyunlarımız da var bir de.
Evet.
Rahatlıkla tavla, okey, 101 oynayabilirler.
Tabii tabii.
Peki kaç kişilik bir müşteri kapasitemiz var çay bahçemizde?
Şu anda yaklaşık 200-250 arası kişiye hizmet edebilecek bir mekanımız var. Ve her akşam mekanımız neredeyse tamamen dolu oluyor. Şırnak'ın en serin, en temiz havalı yerlerinden birinde yeşillikler içinde tatlı bir mekan.
Evet, aynı zamanda süs havuzumuzun da içinde olduğu, gerçekten sıcaklık derecesinin birkaç kat daha düştüğü, böyle ferah ferah estiği, içerisinde kedilerin dans ettiği çok güzel bir işletme.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ederim. Son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ben teşekkür ederim. Şırnak'ı farklı bir şekilde değil de böyle güzelliklerle görmelerini bekliyoruz. Gerçekten Şırnak son zamanlarda başka aktivitelerle, turistik amaçlı gezilerle gündeme gelmeye başladı. Benzer bir amaçla sizi de gördüğümüz için mutlu olduk. Onları Şırnak'a bekliyoruz.
Çok teşekkür ederiz. Bizler de gerçekten çay bahçenize hayran kaldık. Bir de üstüne üstlük diğer şubemiz, bir kafemiz var. Zaten şu an kafemizdeyiz. Ondan da değineceğiz, bahsedeceğiz ama buranın manzarası eşdeğer.
Evet.
Birazdan yine bir tekrardan çekimimiz olacak Metin Bey'le. Bu sefer de kafemizin ne gibi muazzam görüntüleri var, onlara değineceğiz. Şimdilik sizinle vedalaşacağım ama bitti mi bitmedi. Hemen diğer kafemizde de kafemizin tüm detaylı bilgilerini sizlerden alacağız. Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. İyi çalışmalar, iyi günler.